Yani bir, bir iki sene sonra çünkü gerçek hayata atılıyorsunuz. Ah tüh, keşke öğrenseydim de hani bundan sonra ben şimdi kalkıp bunu hani kalfamdan mı öğreneceğime düşmeyin yani. Hani öğrenmenin bile bir, yani öğrenmenin yaşı yok o muhakkak ama hani belirli şeyleri öğrenmenin bir yaşı var. Yani onları çok geçe bırakmamak lazım.
Ama mezun olduktan sonra bu eğitimler hani o konuda bir yardımcı oluyor mu?
Ne konuda?
Hani mesela okul dışında hani böyle şeylere katılmak.
Şimdi mesela siz S U T'la ilgili hiçbir şey biliyor musunuz?
Sağlık uygulama tatbikatı.
Saygı, sağlık. Çünkü serbest eczane açtığınız zaman karşınıza böyle dan diye sağlık uygulama. Ha kalkayım bunu okuyayım tek tek bakayım yapmayacaksınız tabii ama bu nedir, ne işe yarar?
Benden başla, ben hiçbir şey
Hani bunu nerede kullanıyorlar? Kim bunu bize dayatıyor? Hani o anlamda mutlaka mesela en basiti.
Siz ne alırsınız?
Aynen.
Yani bu tarz şeyleri mutlaka, hele ki çünkü dördüncü sınıfsınız, bir sene kalmış önünüzde.
Almayın, teşekkür
Hani bir senede çok şeyi şey yapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz.
Zaten şimdiye kadar çok e, staj, yani sadece yazın yapabiliyoruz.
Hı hı.
Sene içinde okul var. Yazın burada kalmıyorum. Memlekete gidiyorum. Memleket sıcak. Tam Ramazan'a denk geliyor.
Evet.
Herkes yaylada.
Katılıyorum.
<laughs> Memlekette kimse yok. Günde on reçete gelirse geliyor falan. O yüzden yaz stajları pek güzel geçmedi.
Çay alabilirim.
Çoğu arkadaş için de.
Şimdi şu,
Beşinci sınıf stajına biraz güveniyoruz.
Tam ölü zamanlı bir staj yapıyoruz. Üç yaz stajyeri.
aslında öyle düşünmeyin.
Hep Ramazan.
Yani basit bir eczane bile, hani iş yapmayan, günlük on reçete yapan bir eczane bile, e, S G K işlemleri yapıyordur.
Ya önemli olan eczacı oluyor sanırım biraz.
Her ay faturalandırma yapıyordur, fatura ödemeleri yapıyordur. Mutlaka döndürüyordur. Hani siz şeye takılmayın. Aa, bu eczane çok iş yapıyormuş, az iş yapıyormuş. Hani reçeteyi tabii ki bakacaksınız hani nasıl danışmanlık hizmeti verdiğine ama hani birazcık işin resmi boyutlarını da öğrenmeye çalışın. Hani o çünkü maalesef hayatın gerçeği haline dönüyor bir yerden sonra.
Sevimsiz işler ama yapılmak zorunda.